Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle Minecraft'ta olan bir tane hack adamı buldum ve bunu video çektim. Bunu göstereceğim. Göstereyim, ondan sonra konuşuruz. Şöyle videoyu başlatayım. Şu an videodan videoyu video çekiyorum. O yüzden durdurup durdurup izleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi adam bu. Beni öldürdü. Yerdeki itemler de benimdi zaten. Evet. Şimdi bakalım ne yapacak. Buradan aynen şu şekilde indi. Bakın arkadaşlar. Aynen şöyle bayağı yukarıdaydı. Şöyle indi ve ben bu inişi gördüm. Aynen böyle indi arkadaşlar. Ve birazdan yapacak. Onu direkt göreceğiz. Şöyle. Evet. Hadi. Yani bütün hileleri kullanıyor aslında şu an. Ve bu adamı eğer görürseniz lütfen reportlayın. Ben buralarda başka adamları izlemeye gittim. Şöyle buraları geçeyim. Falan filan. Heh. Evet, şuradan başlatayım. Burada normal kayıkla gidiyor adam. Tamam, kayıktan indi. Tamam, kayıya binecek şimdi. Kayıya bindi. <clears throat> Evet, 10 saniye sonra olacakları. Evet. Ve şimdi bakın arkadaşlar, bu adam buradan tırmanırken 2 blok, 3 blok, 4 blok, <laughs> bunların hepsini uçarak çıkıyor. Bakın şimdi. Chest'e baktı. Chest'i kapattı ve gördünüz mü arkadaşlar, 2 bloğu direkt çıktı. Bir daha göstereyim şöyle. Tamam. Kapattı ve gördüğünüz gibi uçtu. Evet. Şimdi orada niye durdu bilmiyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi uçuyor. Uçtu uçtu. <laughs> Evet. Evet. Şimdi siz buna report atmayın da kime atın? Evet, uçuyor uçuyor. Biz de şu an report atıyoruz zaten. Biz derken yanında arkadaşım var, Yavuz var. Şu an o yazıyor zaten yazıyı. Evet. Buraları da geçelim. Evet, tamam. Şimdi izlemeye devam edelim. Bundan sonra sadece küçük bir hackini daha göreceğiz. Ama zaten uçması zaten en büyük hack. Gördüğünüz gibi burada <laughs> uçmaya çalışıyor. Aha, gördüğünüz gibi yani burada yine uçtu. <laughs> Şu an hack'i açılmadı herhalde. Yapmaya çalışıyor, olmadı. Neyse, en sonunda başarır zaten. Evet, yine aynı şekilde.
Evet. Hiç adama göre normal zaten. Evet, uçuyor, uçuyor. Evet. Hayır. Şimdi arkadan adam geliyor ve gördüğünüz gibi olta atıyor ama adam geri gitmiyor. En sonunda ölüyor ama yani herhalde can doldurma hackini kullanmamış. Ama gördüğünüz gibi 5-6 tane hack gördünüz. Hep hack yaptığını gördünüz. Onlar bile yeter report atmanız için. Buna report atmanızı istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle deathmatch falan var. Filan filan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani video biraz kısa oldu ama gerçekten bayağı iyi adam hack konusunda. Bir de biz buna prosun yazdık. Adam da ay, o bize, biz ona hack yazdık. O da bize proyum yazdı. Biz de ona evet hack'te prosun yazdık. Report at, bayağı 5-6 kişi report attı zaten. Evet. Gördüğünüz gibi adam olduğu yerden vuruyor yani. Diamond'ı da varmış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.